Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz de hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben iyiyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar PUBG Mobile'ın yeni bölümüne hepiniz de hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben iyiyim arkadaşlar. PUBG'nin ikinci sezon 22. bölümüne hepiniz de hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, şimdi ekranda gelecek arkadaşlar, ekranda gelecek. %99'unuz ya da 98'iniz abone olmuyor. Şimdi ekrana gelecek. Lütfen abone olmayı unutmayın. 29 aboneyiz. 50 abone gel yüzümü göstereceğim diyorum. Evet arkadaşlar, ekrana geldi mi? Gelmiştir. Oyunda bir daha gelecek. Oyuna girdiğim zaman bir daha gelecek. Evet arkadaşlar, başlayalım oynayalım. Acaba kaç kere alacağız? Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kaç kere alacağız bakalım. Arkadaşlar yaz günü her gün her gün video atmaya çalışıyorum ama kış olduğu zaman short videolar atacağım. Bunu çünkü okul var. O yüzden. Arkadaşlar dün bir tane arkadaşımla yine verse yaptım. Dün arkadaşımla yine verse yaptım. O videonun sonunda gelsin, 10 dakikalık sadece 10 dakika izleyeceksiniz. Bir dakika. Neyse arkadaşlar. Burası sansürleyeceğiz arkadaşlar bunu. Yoksa şey gelir. Şimdi arkadaşlar atlayalım. Atlayacağız. Şimdi. What? Atlamadık. Neyse atlayalım. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Evet. Şimdi bir daha gelsin. Atlayan kadar gelsin. Arkadaşlar abone olun lütfen. 99'unuz ya da 98'iniz abone olmuyormuş. Aa, oraya girdiler. Hadi. Aşağı düştü. Allah kahretmesin. Aha.
Ben botlara yenilmem arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hah, oldu. Neyse arkadaşlar. Şey yapacağız. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Tekrar sorarım. Ben iyiyim. Çok iyiyim arkadaşlar. Kaç leşimiz var? 2. İyi iyi. 2 leş iyi. Evet. Kanalım. Kaç kişi var? 8. Tamam. 8 kişinin hepsini öldürebilecek miyiz? Bakacağız şimdi. Öldürebilecek miyiz? Öldüremeyecek miyiz? Evet. Nerede adam? Ayak sesi var. Ayak sesi var şu taraflarda. Ayak sesi var. Aha. Hoppa. Ayak sesi var. Aha, yokmuş, tamam. Kaç kişi var? 6 kişi. Aha. Aha. Buradan mı geliyor? Yok. Şuradan geliyor. Adam nerede? Vallahi adam yok. Yukarılarda mı? Galiba. Aha burada. Hadi. Aha.
Hadi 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 hadi. Burada bekliyorum. Mika Frizon geldi an atlayacağım. Ya da şimdi atlayayım. 1 2. Aha. Nerede? Adam nerede? Adam yok arkadaşlar. Neyse. 4 kişiyiz. Şimdi geliyor. Mika <laughs> konuşamam nasıl? O geliyor. Hadi. Aha geldi. Hemen. Aha, ama biraz canımı azalttı. Olsun. Canımı azalttı. Doldururuz. Hadi binin. Binin arkadaşlar. Çalıştırırız. Çalıştıralım. Heh, tam da zamanda çalıştırdım. Arkadaşlar. Bir numara gitmiş bile. Ana onlar kaldılar. Neyse arkadaşlar. İnerim aşağı. Hemen giderim insanları öldürmeye. Uhu. Arkadaşlar short videosu atmaya çalışıyorum. Capcup'tan göndereceğim. Aha. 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 Ya ben de şimdi ya öldürdüler leşimi. Sen mi öldürdün? Neyse.
3 leşimiz var, iyi. 2 tane maç oynayacağım arkadaşlar. Leşlerimizi sayacağız. Nerede? Aha. Çok hızlı vurdular. Dur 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 dur. Çok hızlı vurdular. Çok hızlı vurdular. Çok hızlı vurdular. Çok hızlı vurdular arkadaşlar. Çok güzel, güzel vurdular. Yardıma geldim dostum. Gel nereye? Vur vur vur. Hoppa. Hadi. Canımızı doldurduk. Hoppa. Neredeyiz? Arkadaşlar 11 Temmuz'da yeni güncelleme geri. Hayırlı olsun. Güncelleme geldiği zaman Mekafuz'un şeyi gidecek. Gitsin, iyi olur. Sıkılmıştık yani. Video çekmek istemedim. Ama ne yapayım? Ne yapak? PUBG bu. Arkadaşlar. Burası alan dışı. 4 leş. Düşünün arkadaşlar. Aha. Almışsın bir şeyler. Oo.
Arkadaşlar canımı doldurun. Uy, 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 iyi. İmdat, yardım edin. Allah kahretmesin. Ne güzel vurmuştum adamları ya. İki kişi kalmıştı. Yardım etmeye gelmediler ya. Aa, gidiyor 4 numara. Çok kişi vurdum galiba. Uy. Kaç bakacağım. Hadi bakalım.
Canı çok azmış arkadaşlar onun. Canı doldurmayı inecekti. Öldü. Aa, iki kişi kaldı. İki kişi. Uy, hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Öbürü nerede bakak. Bakalım öbürü nerede? Şu alana doğru gidiyor. Nerede? Öbürü. Allah. İnşallah uzaktan vurmaz. Gördün mü adamı? Adamı gördün mü? İki numara orada vurmuş. Aha. Pusuyordur belki. Pusması da var. Bir havaya ateş atsa, ateş atsa ne güzel olur. Aha. Oraya gitme bence. Oraya gitme. Arkadan da vurabilir. Uzaktan vurdu. Evet. Uzaktan vurmak öyle kolay değil canım, değil mi arkadaşlar? Uzaktan nereye vurmak kolay değil. Uy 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 uy. Adamda nasıl bir şey var? Değil ki sonuna kadar galiba şuradamış. Bak mesela arkadaşlar bak. Adamı teşhis ettim burada. Hiç hareket etmiyor. Hoppa. Bak. Kaç leş var? 6 leşim var. Unutmuyorum arkadaşlar. 6 leş.
İyi tamam. Bir tane daha da oynayak arkadaş. Oynayak mı? Yok. Oynamayalım. Yeter o kadar değil mi arkadaşlar? Şimdi yeter mi? Bence yeter diyoruz. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, videolarımıza haberiniz olması için abone olacaksınız. Bildirimleri açacaksınız. 50 abonede yüzünü göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bay bay. Yeni videoya, yeni videolara görüşmek üzere. Bay bay. Oo, iyi iyi. Yeah, yatış. 1-1 arkadaşlar. Çok iyi oynuyor. Ben buradayım. Sabaha kadar buradayım. Bak yine hareket, aynı hareketi yapacağım. Uy bak ne güzel vuracaktım neyse.
Ya neyse. Bir daha yaparız. Ya nasıl oluyor? 4. Tamam. 4. Tamam, 4. What? Ya beni iyice şey yaptı. Uy. Uy. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar. Nerede? Hop. Gördü. Bak buradayım. Bak burada. Oraya vurdu. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Uy. Hayır, hayır, hayır. Vuramazsın. Vuramaz arkadaşlar. Vuramaz dedim. Dedim. Kaç? 5'im. İyi. Şimdi. Uy, iyi vurdu, iyi. Şu an 5 6, oha. O 6. Nasıl oluyor? Neyse, iki tane fırlıyorum. İyi oynadım. İyi oynadım. Yok.
Hoppa. Neyse. Olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bununla gelebilirsiniz. Gerçekten yani. Evet. Kaçım? 7'yim. Dur arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım bilir misin? Dur. Vurma. Kanmadı bu. Neyse. Bu kanmadı arkadaşlar. <laughs> Hop. Bak. Canım bildi. 7 kişi öldü. Çık. Uy. Uy, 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 uy. Uy. Ya, yani. Demek bombalar da var. Nasıl? O hile kullandı. Uy bak canı bildi. Vallahi billahi bildi. Vallahi bildi arkadaşlar canı.
Kaç? O iyi iyi arkadaşlar. İyi iyi. Hadi bakalım. Hadi. Atış et. Orta yapmayacaktım. Hoppa yat aşağı. Yat aşağı. Hoppa. Yat. Beni orada san. Uy, canı 2'de. Vallahi 2'de canı. Canı 2'de arka sokaklar geçti. Allah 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 Allah. 13. Ya bitsin artık ya. Neyse. Hadi gel. Oo, adam beni çözdü. Arkadaşlar adam beni çözdü. Adam vallahi billahi beni çözdü. Kazanmadım hadi.